İstanbul tarafı.
Ee, e, senden bir müsaade istiyoruz. Bir canlı bağlantımız olacak. Sonrasında tekrardan devam ediyor olacağız. Gıda Perakendeci Derneği Başkanı ve BİM İcra Kurulu üyesi Galip Aykaç.
Sektörümüz halkımıza doğrudan ulaşan, onların en temel ihtiyacı olan beslenmelerine, mutfaklarına dokunan bir sektör. Gıda, yiyecek, içecek ve temel ihtiyaç maddeleri harcamaları hane halkı tüketim harcamalarının yüzde ellisinden fazlasını oluşturuyor. Dolayısıyla işin içine gıda girince biz perakendeciler ile üretici ve tedarikçilerin de bu, bu zor dönemlerde önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Biz perakendeciler olarak tüketicimize ihtiyaçlarını maksimum seviyede karşılamak üzere ürün ve hizmet sunarak üretim ile son tüketici arasındaki köprü vazifesini görüyoruz. Bu vazifemizi gerçekleştirirken de tedarik zincirimizden gelen fiyat dalgalanmalarını tüketicimize en az düzeyde yansıtmak için kendi kaynaklarımızı da zorluyoruz. Ölçeğimizle kullanılarak sağladığımız fiyat avantajıyla son fiyatlarımızı dengelemeye çalışıyoruz. İçinde bulunduğumuz ekonomik durumda biz bu kaynak desteğini sağlamaya çalışırken, gerektiğinde karlarımızda vazgeçerken, tedarik zincirimizin de sekteye uğramaması gerekiyor. Tedarikçimizin önünü kesmeden ürün ve hizmetleri hijyenik ortamda ve en iyi fiyatta tüketiciye ulaştırma görevimizde de daima ve en büyük patronumuz olan tüketicimizin tarafında olduğumuzun altını bir kez daha çizmek istiyorum. Ülke gündemi malumunuz. Sadece ülkemizde değil, tüm dünyada enflasyonist bir döneme girildiği ortadadır. Dünyada gıda fiyatlarında bir artış varken ülkemizin bu durumun dışında kalmasını beklemek mümkün değildir. Buna rağmen araştırmalar gösteriyor ki ülkemiz tüketim mal ve hizmetleri fiyat düzeyi endeksine göre dünyada bir ölçüme göre ikinci, bir ölçüme göre üçüncü, Avrupa'da ise en ucuz ülke konumundayız. Unutmayalım ki organize perakende geniş ekosistemi sayesinde ülke ekonomisine olan dinamo etkisi ve ölçek ekonomisi dolayısıyla enflasyonla mücadelede de kilit rol oynamaktadır. Yine birçok kaynağa göre organize perakendenin büyüdüğü her ülkede enflasyonun düştüğü gözlemlenmektedir.
Pek çok gelişmiş ekonomide organize perakende sektöründeki büyüme ile düşük enflasyon rakamları arasında anlamlı bir korelasyon bulunmaktadır. Ülkemizde organize perakendenin tüm perakende içerisindeki oranı yüzde elli elli beşler seviyesinde ölçülürken gelişmiş ekonomilerde bu oranın yüzde doksanlara tırmanmış ve doksanlar seviyesinde organize perakendeye sahip olan ülkelerde enflasyonun yüzde bir iki seviyesinde olduğu görülebilmektedir. Olumlu ekonomik büyüme ve dış ticaret rakamlarımıza rağmen global etkilerle ortaya çıkan enflasyonist çerçeve karşısında topyekün mücadele noktasında derneğimiz ve perakendeciler olarak ilgili tüm kamu otoriteleriyle işbirliği halindeyiz. Organize perakende sektörü tam da bu noktada ülke ekonomisi içinde oluşturduğu dinamo etkisi ve ölçek ekonomisi nedeniyle artan fiyatlara kalkan görevi görmektedir. Sektörümüzün bu pozisyonu yüksek üretici enflasyonu karşısında tüketici enflasyonun yüksek seviyelere, seviyelerde, düşük seviyelerde kalmasını sağlamaktadır. Örneğini verecek olursak Eylül ayı verilerine göre kırk üç nokta doksan altı olan üretici enflasyonuna karşılık on dokuz nokta elli sekiz oranında tüketici enflasyonu gerçekleşmiştir. Bunun bu seviyelerde tutulmasının sebebi perakendedir. iki bin on altı yılından itibaren üretici enflasyonu tüketici enflasyonunun üzerinde seyretmeye başlamıştır ve bugün açık arada böyle devam etmektedir. iki bin yirmi yılı Ağustos ayı sonrasında üretici fiyat endeksinde başlayan artışa rağmen bu artışın tüketici fiyatlarına yansımamasındaki ana etken organize perakende sektörü olmuştur. Perakende işletmeleri tüketici tepkisini en azda tutmak, aralarında yoğun rekabette üstünlük sağlayabilmek amacıyla en avantajlı fiyatı sunabilmek için karlılıklarından vazgeçerek maliyetlere yakın fiyatlarla tüketici ihtiyaçlarını karşılamaktadırlar. Ancak perakendecilerin tüketiciye sundukları ürünlerin raflara gelene kadar üretim, tedarik, lojistik, gümrük ve benzeri aşamalardan geçmekte ve bu tüm bu operasyonların yükü perakendecilerden bağımsız olarak nihayet fiyatlara yansımaktadır. Bunun altını bir daha çizmek istiyorum. Sektör olarak fiyat artışlarına ilişkin temel gözlemimiz tarım ürünlerinin üretiminde oluşan maliyet artışı, yurt dışından ithal edilen ürünlerdeki maliyet artışı, globaldeki lojistik maliyetlerinin artması, bazı ürün gruplarında yaşanan tedarik sorunları gibi etmenlerin fiyatlar üzerinde olumsuz etki yaptığıdır. Bu durumun en açık örneği yürütülmekte olan rekabet kurumu soruşturmasında sektörle ilgili e, önemli bir kısmında yer alan sıvı yağ fiyatlarıdır. Malumunuz olduğu üzere ayçiçeği ham yağı dünya borsalarında yakın dönemde yüzde doksan yedi oranında artmıştır. Kur etkisi karşısında bu artışın iç piyasaya etkisi daha da dramatik olmuştur. Ülkemizde fiyatlara bakıldığında ise artışın yüzde yetmişler seviyesinde tutulduğu görülmektedir. Elbette bu artış da yüksektir. Ancak tüketici lehine perakendeciler tarafından bir baskı olduğu da açıktır. Bu arada ülkemizin tüke-, tüketiminin ancak yaklaşık yüzde elli beşini karşıladığını, dolayısıyla yüzde kırk beşini de dışarıdan ithal etmek zorunda olduğumuzu da bir kez daha hatırlatmış olayım. Yine dünyanın en çok tükettiği yağ grubundan birisi olan palm yağıdır. Tonu beş yüz elli altı yüz dolarlardan işlem gören palm yağı geçtiğimiz hafta bin iki yüz yetmiş beş doları görmüştür. Rekoltede hiçbir sorun olmamasına rağmen bu fiyatlar görüldü. Bir başka örnek, uluslararası ticaretin lojistiğinde araç olarak kullanılan konteyner fiyatları pandemi öncesi bin beş yüz iki bin dolarlar civarındaydı.